Ellerimizi açtık, boynumuzu İlahi ya Rabbi, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzurunda sana yöneldik, bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Dualarımızın kabulü geçmişlerimizin ruhu için. El Fatiha.
Öncelikle bugün burada Sinop'ta tarihi bir e, meydan projesinin ilk adımını, aslında ilk adımı değil birçok adım atıldı ama ilk somut adımını atıyoruz. E, fiili adımını atıyoruz. Bundan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Valimizle, belediye başkanımızla, il başkanımızla birlikte buradayız. Ve e, ağız diş sağlığı olarak bilinen ve son dönemde de adliye ek hizmet binası olarak görev yapan binanın yıkımını gerçekleştirdik. Bu aslında sembolik bir başlangıç. Biliyorsunuz meydan projemizin ihalesi yapılmıştı. Bu ihaleyle birlikte buradaki binayı da yıktık. Bu binanın yıkılmasının nedeni şu, e, özellikle e, alan içerisinde kalan e, esnaflarımızın da e, herhangi bir şekilde mağdur olmamasını temin etmek açısından bakanımızla yaptığımız görüşmeler sonucunda burada bir çarşı tarihi dokuya uygun, tarihi dokuyu bozmayacak ve Sinop'un silüetine ve meydan projesinin silüetine zarar vermeyecek bir e, mimariyle bir çarşı yapılmasına karar vermiştik. Onun ilk adımını bugün attık. Önümüzdeki günlerde de diğer adımlar gelmiş olacak. Ben bu açıdan çok mutluyum çünkü e, Sinop'ta herkesin bildiği bir şey var. otuz yıllık, kırk yıllık konuşulan bir mesele bugün artık somut bir e, kazanım haline geldi. Tarihi surların önü açılacak. E, Sinop'un tarihi güzellikleri ortaya çıkacak. Sinop'un doğal güzellikleri ortaya çıkacak ve Sayın Belediye Başkanımızın da bulunduğu TOKİ'de yaptığımız sunumda gördüğümüz projede de gerçekten son derece güzel ve Sinop için son derece hepimizin, e, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimizin, belediye başkanımızın, valimizin ve bizim e, izleyip e, ortak bir kanaat olarak da beğendiğimiz, onayladığımız bir proje Sinop'ta gerçekleşmiş olacak. Bundan dolayı da oldukça mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Sinoplulara hayırlı uğurlu olsun tekrar. Emeği geçen herkese, başta Sayın Valimiz olmak üzere, belediye başkanımız olmak üzere, AK Parti İl Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese buradan şükranlarımı sunuyorum. Sinop için değer diyorum. Öncelikle buradaki çarşıda temel hassasiyetimiz şu, hep beraber, hatta TOKİ Başkanımız da bizim orada bir takım çekincelerimize karşılık e, önemli proje üzerinde önemli değişiklikler yapmıştı.
Buradaki silüeti bozmayacak, tek katın tek katlı ve tarihi dokuya, surların dokusuna ve buradaki meydan düzenlemesinin dokusuna uygun bir çarşı planlanıyor. İkincisi, olabildiğince hiçbir esnafımızın mağdur olan, olmayacağı sayıda dükkanın olduğu ve standart dükkanların olduğu bir çarşı planlanıyor. Bir nevi bu meydanda Sinop'un güzelliğini gezen turistlerin rahatlıkla gelip alışveriş yapabileceği bir çarşı planlanıyor. Temel hassasiyetimiz dokuya uygun, tarihi dokuya uygun ve meydan projesinin konseptine uygun olması. Bu açıdan güzel, estetik ve herkesin e, seveceğini düşündüğümüz bir çarşı çıkacağını umuyorum ben de. Biliyorsunuz ihale e, yapıldı. İhale sonrası süreçler e, tamamlanmak üzere. E, burada temel hassasiyetimiz şu. E, valilikte yaptığımız, e, Sayın Bakanımızla ilk yaptığımız toplantıda da normal şartlarda e, Mayıs ayı gibi çalışmanın veya Haziran başı gibi çalışmanın başlaması lazım ama bizim temel hassasiyetimiz şu: Sinop'un turizm sezonunu olumsuz etkilemeyecek bir çalışma planı içerisinde işlerin yürümesi. Dolayısıyla ihale kesinleşip yer teslimi yapıldıktan sonraki süreçte e, bu termini dikkate alarak bakanlıktan fiili çalışmanın başlamasını isteyeceğiz. Yani Sinoplu hemşehrilerimizin turizm sezonunda e, ticaretlerini olumsuz etkilemeyecek. Bu da e, sonbahar başı gibi olur. Bu bizim tercihimiz. Normalde istersek Mayıs'ta, Haziran'da başlayabilir. Ama istediğimiz şey Sinop ticareti ve Sinop turizmi, e, pandemiyi de biraz aşağı çekebilirsek tabii o günlere kadar Sinop turizmi olumsuz etkilenmeyecek bir tarihte inşallah başlanmış olacak.
Bir hayırlı olsun Sayın Valim.
Evet, Sinop'un otuz yıllık bir rüyası meydan projesini bugün ilk kazma e, vuruşunu gerçekleştiriyoruz. Amacımız biz ekip olarak hep birlikte el ele Sinop'un bütün rüya, rüyalarını ve hayallerini gerçekleştirmek. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, ben de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, Sinop biliyorsunuz e, vizyonunu eğitim, kültür ve turizmden yana koymuş bir kent. Ee, biz de bu vizyonla örtüşen her projenin mutlaka yanında olacağımızı defalarca ifade etmiştik. Sinop için bir çivi çakana, Sinop için taş üzerine taş koyan herkese teşekkür ederiz. Bu anlamda bu proje Sinop için, Sinop'un bu vizyonu için, Sinop'un geleceği için çok önemli, hassasiyetle takip ettiğimiz, titizlikle e, yakından takip ettiğimiz proje. Bu anlamda çok önemli buluyoruz. Çok gecikmiş ama mutlaka bundan sonrasında çok süratli bir şekilde e, proje hayata geçecek. Bu anlamda Sayın Vekilim, Milletvekilim, İl Başkanı arkadaşımız, herkes bu proje için emek sarf eden, çaba sarf eden herkese Sinop adına, Sinop halkı adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür.
Yani esasen Sinop bu projeyle birlikte birlik beraberlik içerisinde hareket ettiği zaman Sinop'ta nelerin yapılabileceğini göstermiş oldu.
Biz e, çocukluk yıllarımızdan beri bu meydan projesinin yıkılması ile ilgili hep duyu- duyuyorduk. Ama bugün e, bu, bugün bu saatte bu projenin e, yıkımla başlamasıyla startı vermiş olduk. İnşallah Sinop'umuza hayırlı olur. Bundan sonraki diğer büyük projelerin de önü açılmış olur. Ben emeğe geçen başta Sayın Milletvekilimize, Valimize, Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Gel, gelin abi, geri gelin, alamazsınız. Adımız çıktı zaten yıkım ekibine.
Bozdan vatandaşlar mağdur olmaması için.
Ekmek yok.